Ki ya çok büyük gayret gösterdik, çaba sarf ettik ama elimizde değil. Bu koronavirüs de bizim maalesef yaramıza tuz biber oldu. Bundan dolayı da bazı adımların netice vermediğini gördük. Ne olur ya bir gün bir günde böyle deseler, böyle konuşsalar. Bundan emin olun sadece kendileri fayda görür, vatandaş da mutlaka fayda görür. Ama siz yaptığınız hataları görmez veya hadi diyelim ki hatayı bir tarafa bıraktık, gelişmelerin ekonomi üzerindeki etkisini dikkate almazsanız sadece algı operasyonlarıyla bu ülkeyi düze çıkaramazsınız. Algı operasyonu bir noktaya kadar etki eder. Bir insan fiziken bir yara almışsa, bacağı kırılmışsa, hiç üzülme, moralini yüksek tut, sen çok sağlamsın demek fayda vermez ya. Onun bacağı kırılmışsa bacağının düzeltilmesi, ameliyat edilmesi, yerine oturtulması icap eder. Bir yarası varsa tedavi edilmesi icap eder. Sadece moral düzelmez arkadaş. Kırılan bacak yerine gelmez. Hastalanan organ hasta sağlığına kavuşmaz lafla. Bundan dolayı da sürekli olarak rakamlarla oynuyorlar. TÜİK artık dünyada itibar gören bir kuruluş olmaktan çıktı. Zaten bu arkadaşlar maalesef on sekiz senedir bu algı operasyonunu ciddi manada yürütüyorlar. Ama birkaç kere Türk ekonomisindeki ölçümlere müdahale edildi. Mesela milli gelir ölçüsü iki kere değişti. Milli gelir birdenbire bu değişiklikle pat bir baktık ki uçtu, arttı. Hemen bak aldığımız tedbirler netice veriyor dediler. Değil ya. Milleti kandırma. Sen sadece ölçüm metotlarını değiştirdiğin için bir artış varmış gibi gözüküyor. Bu doğru değil. Şimdi TÜİK bir adım daha ileriye gitti. Günlük, haftalık rakamlarla da oynamaya başladı. Halkın morali mi? Sen sadece söz gelimi söylüyorum, vatandaşın yanına gittiğin zaman nasılsın diye sorduklarında sana iyi değilim diyenlerin yarısını at. Niye? Çünkü bu yarısı yalan söylüyordur zaten. Geriye kalanı değerlendir. Böyle bir mantıkla kamuoyu ne olduğu öğrenilebilir mi? Buna benzer bir Ölçüm metodu uyguluyorlar. O zaman siz gerçeklere gözünüzü kapatıyor, kulaklarınızı tıkıyorsunuz manasına gelir bu. Böyle olunca da hastalığa doğru teşhis koyamazsınız. Doktor kendisine gelen hastayı dinler. Sonra da hakikaten neresi acıyor diye bazı yerlere parmağını basar. Hasta bağırdığı zaman kafamı şişirme dersen sen o hastayı tedavi edemezsin. Bugünkü iktidar mantığı böyle çalışıyor. Hataları, yanlışları, problemleri gündeme getirenleri siz bu milletin moralini bozmak istiyorsunuz, buna izin vermeyeceğiz diyorlar. Hem de üst perdeden. Biz uçuyoruz, siz yerde süründüğümüzü söylüyorsunuz diyorlar. Ya git bak bakayım, sen uçuyorsun doğru. Ama git bak bakayım vatandaş yerde sürünüyor mu, sürünmüyor mu? Muhterem arkadaşlarım, Sayın Cumhurbaşkanı ve ekonomiden sorumlu Sayın Bakan sürekli olarak biraz önce ifade ettiğim gibi şaha kalktığımızı, problemlerin tamamını çözme noktasında çok büyük adımlar attığımızı, merhaleler kat ettiğimizi iddia etsin. Biz de sahadaki bazı rakamları kendilerine hatırlatalım. Artık günlük değişiyor gerçi bunlar. Ekonomi pik yaptı. Bundan dolayı dolar da yedi altmışı geçti. O da pik yaptı. Euro dokuzu vurdu, o da pik yaptı. İşsizlik resmi rakamlarla dört milyonun üstünde, yüz altmış altı bin. Bu resmi rakamlar, gerçek rakamlar değil. Çünkü Türkiye'deki resmi rakamlar ne yazık ki gerçeği yansıtmıyor. Bir sürü rakam elimine ediliyor, sonra ortaya bir rakam çıkıyor. Çünkü daha da az olsun anlatamıyorlar ki. Şu anda biz ısrar ediyoruz ki Türkiye'deki işsiz sayısı fiiliyatta on milyonun üstünde. Siz iki buçuk milyon aileye yardım ediyorsunuz. beş yüz altı yüz lira. Niye yardım ediyorsunuz? Keyifleri yerinde, biraz daha rahat etsinler, biraz daha keyifli davransınlar diye mi? Yoksa karınlarını doyursunlar diye mi? Bu, bu ailelerin geçinemediğini, bu ailelerin iş aramaya bile gidemediğini gösteriyor. Çünkü iş başvurusunda bulunanlar hemen buradan düşüyor. Ve bunların dağıtımı sadece partizanca yapılıyor.
Onun için bu rakamlara dikkat edeceğiz. Dış borç dört yüz küsur milyonun otuz milyarın üstünde zaten. Gazetelere bakıyoruz şimdi bazen yurt dışında övünerek hem de söylüyorlar, bazı müesseseler yatırım yapıyor. Hem de milyonlarca, bazen milyarlarca dolarlık. Ya niye bu insanlar Türkiye'de yatırım yapmıyor da gidip dışarıda yatırım yapıyor? Dışarıda yatırım yapmak demek, kazandığın parayı dışarıdaki ülkelerin işsiz insanına iş bulmak için yapmak demek. Onların ihracatına katkı yapmak için demek. Onların ithal ikamesini sağlamak için o yatırımları yapmak manasına geliyor. Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Ha buna da haksız diyemem tamamen. Neden Türkiye'de bu yatırımlar yapılmıyor da dışarıya gidiyor? Bunun cevabını bulamazsanız o zaman Türkiye'de işsizliği önleyemez, dış borcu azaltamaz, Türkiye'yi daha zengin bir ülke haline getiremezsiniz. İşin garip tarafı Sayın Cumhurbaşkanı da dışarıda bize karşı böyle bir komplo kuruluyor deniliyor. Yok ya, bu noktalarda dışarıda komplo olmaz. Dışarıdakiler Türkiye'ye zarar vermek isterlerse doğrudan doğruya zarar verirler. Borç vermezler. Türkiye'de yatırım yapmazlar. Türkiye'nin ekonomik olarak ayağa kalkmasına destek vermezler. Vermezler o kadar. Mecbur da değiller zaten. Ama siz öyle bir ortam hazırlayacaksınız ki dışarıdakiler sizi sevmeseler bile gelip bu ülkede yatırım yapmayı arzu edecekler. Muhterem arkadaşlar, maalesef bunu söylemekte üzüntü duyuyorum ama deniz bitti, duvara tosladılar. Bunun zararını millet çekiyor ne, ne yazık ki. Tabii bu arada özellikle esnaf ve kefalet gruplarına baktığımız zaman, esnaf odalarına ziyaret ettiğimizde de bunlar ortadaydı. Esnafın borçları, vergi borçları, S S K primleri, bunların hepsi bir dert, bir sıkıntı haline geliyor. Özellikle genel sağlık sigortası borcunu ödeyemeyen beş milyon vatandaşımız var.
Bu beş milyon insan bu sene sonuna kadar primlerini ödemeseler bile sağlık imkanlarından faydalanabileceklerdi. İktidar bu noktada ciddi, önemli bir adım atmıştı. Ama şimdi otuz bir Aralık yaklaşıyor. Biz bu tarihe kadar iktidar eğer tedbirler, yeni tedbirler almazsa bütün esnaf çöker. Ödeyemez. Ödemesi mümkün değil. Çünkü bu koronavirüs salgınıyla başlayan problemler bugün hala devam ediyor. Hala. Kendileri bunu biliyorlar. O halde bu tedbirlerin uzaması elbette bir ihtiyaç. Olmazsa olmaz. iki bin on dokuz yılında, yani bu salgın daha yokken üç bin üç yüz, üç milyon üç yüz bin esnafa e-haciz uygulaması gelmişti. S S K, S G K primlerini ve vergi borçlarını ödeyemedikleri için. E şimdi gene ödeyemiyorlar. Onun için mutlaka bu konularda iktidarın gerekli tedbirleri bir an önce alması gerektiğini burada bir defa daha hatırlatmak istiyorum. Muhterem arkadaşlarım, tabii şunu hemen ifade edelim ki yurt dışında da bazı gelişmeler var. Bizi ciddi manada üzüyor. Bunların bir tanesi Doğu Türkistan'da Çin'in Uygur bölgesinde meydana gelen zulüm. Nasıl düşünebiliyorsunuz ya? Bir milyon insan bir kampa toplanıyor. Beyin yıkamasına tabi tutuluyor. İnançlarından, örflerinden, adetlerinden vazgeçirilmeye çalışılıyor. Allah korkusu bunlarda var mı diyoruz? Yok tabii. Bunlarda Allah korkusu yok. İnanç yok ki Allah korkusu olsun. Ama ne yazık ki bütün dünyada Çin'in bu zulmüne karşı ciddi tedbirler, tepkiler doğarken maalesef ülkemizde bununla ilgili tepkiler bastırılmaya çalışılıyor. on kişi cesaret göstermişler, Çin zulmünü telin etmek için yürüyüş yapıyorlar. Birileri tarafından terörist olarak adlandırılıyor bu. Allah'tan korkun be! Biraz utanma duygusu olması icap eder insanlarda.
Senin anan baban oralarda olsaydı, aynı muameleye tabi tutulsaydı ne edecektin acaba? Tam Türkiye'de bir grup insan Çin Muhipler Cemiyeti gibi davranmayı alışkanlık haline getirdi. Çin hata yapmaz. Türkiye'nin büyük dostu. Muhterem arkadaşlarım, biz Çin'le ticari ve siyasi münasebetlerimizin sağlıklı yürümesini, dostça yürümesini arzu ederiz. Ama Çin, Çin'in kendi ülkesindeki bazı kesimlere, özellikle de Müslümanlara, Uygurlara zulüm yapmasına da rıza gösteremeyiz. Bu da bizim vicdan borcumuz. Şunu herkes bilsin. Zulüm kimden gelirse gelsin, mazlum kim olursa olsun biz zulmün karşısında mazlumun yanında olmaya devam edeceğiz. Ve bugünkü iktidar da tekrar uyarıyoruz iktidarı da. Batı'nın uyguladığı ambargolardan kurtulabilmek için Çin'e sarılmak, onların yanlışlarını görmemek, onların zulmüne mani olmak için adım atmamak çok ama çok büyük bir vebaldir. Yarın bunun hesabı sizden sorulur. Vicdanlarınız yanar, yakılır. Çin zulmü bütün dünyanın gündeminde ama ne yazık ki bizim iktidarın gündeminde değil. Sus puslar. Anlamak mümkün değil. Hakikaten anlamak mümkün değil. Tabii dış politikada yaşadığımız sadece bu hadise değil. Ayrıca Akdeniz'de yaşananlar da artık diyalog noktasının başlaması icap ettiğini işaret ediyor. Biz her zaman iktidarın yanında olmaya özen gösterdik. İktidar yanlış yaptığı zaman da ikaz ettik. Annan planında iktidarın karşısındaydık. Olmaz. Kuzey Kıbrıs'ı satamazsınız dedik. Bizim lafımızı Allah'tan Rumlar ters tarafından okudular. Onlar karşı çıktığı için bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye bir varlık ortada var. Bir ülke var.
Ha, mavi vatan dediler, elbette yanınızdayız dedik. Karadeniz'de gaz bulundu, biz de sevindik onlarla birlikte. Libya denildi, başlangıçta yaptıkları hatayı bugün telafi etme gayretinin içine girdiler ama yalnız kaldılar, geç kaldılar. Dünyada yalnızlığa itelediler kendi kendilerini. Biz hiçbir zaman Avrupa Birliği'nin Türkiye için ileride Türkiye lehine ciddi kararlar alacağını düşünmüyorduk. Ama bu arkadaşlar düşündüler. Şimdi bütün Avrupa Birliği karşılarında. Tekrar tekrar söylüyoruz. Öyle bir dış politika uyguluyorlar ki aralarında husumet olanlar Türkiye söz konusu olduğu zaman Türkiye'ye karşı tavır almakta ittifak ediyorlar. İşte Amerika ve Rusya. Gidin Suriye'ye, karşımızdalar. Gidin Libya'ya, karşımızdalar. Gidin Akdeniz'e, karşımızdalar. Yavaş yavaş uyanmaya başladılar. Efendim Fransa Cumhurbaşkanı'na bu kadar hakaretten sonra Sayın Cumhurbaşkanı telefon etmiş. Nasıl konuştu bilmiyorum. Bir insana bu kadar ağır laflar söyledikten sonra, adeta bir insanın yüzüne tükürdükten sonra onunla nasıl oturup konuşuyorlar ben anlamıyorum. Dış politikada böyle şeyler olur. Yok arkadaş. Dış politikada da bu kadar kaba laflar kullanılmaz. Ne kadar zalim olurlarsa olsunlar. Şimdi Yunanistan'la yeniden oturuyoruz. İyi, biz her zaman diyalogtan yana olduk. Konuşmaktan yana olduk. Ama Ege'de bugüne kadar verdiğiniz tavizleri geri nasıl alacaksınız? Hakikaten merak ediyorum. Bütün adaların silahlanmasına göz yumdunuz. Bütün adaların. Şimdi kendi haklarımızı alabilmek için yeni bir çabanın içine giriyoruz. Sadece orada değil. Şu anda İslam aleminde biz yalnızlaştık. İslam aleminde bizi destekleyebilecek birkaç ülke kaldı. Ne de sekizler hayatta, ne Ekonomik İşbirliği Teşkilatı hayatta, ne İslam İşbirliği Teşkilatı hayatta Türkiye söz konusu olduğunda, ne Ekonomik İşbirliği, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı hayatta. Bu kadar acziyet hakikaten nasıl sergilendi bunu anlamak mümkün değil. Onun için maalesef uluslararası politikada sınıfta kaldı arkadaşlarımız. İstikametleri belli değil. Pusulayı yitirdiler. Ellerinde bir pusula yok. Kim yarın kendi karşılarına hasım olarak çıkar bunu ölçemiyor arkadaşlar.
Sadece anlık tepki gösteriyorlar. Anlık tepkiler dış politikanın zeminini oluşturamaz. Tabii komşu ülke İran'la ilgili son zamanlardaki gelişmeler de bizi üzüyor. Ancak bir takım müsbet gelişmeler de var. Amerika Birleşik Devletleri İran'a karşı uyguladığı silah ambargosunu devam ettirebilmek için haksız bir tarzda bir kampanya yürütüyor. Güvenlik Konseyi'ne bunu taşıdı. Güvenlik Konseyi'nde iki kişi sadece destek verdi. Amerika kendisi dahil reddedildi bu karar. Tabii bu memnuniyet verici bir gelişme. Yani uluslararası sahada aslında bütün sıkıntılara rağmen İran başarılı bir politika yürütüyor desek yanlış söylemiş olmayız kanaatindeyim. Aslında bizim bütün İslam ülkelerini bir araya getirip meselelerimizi ortaya koyup yahu neden, nasıl oluyor da biz bu kadar tarihi bağlarımıza, inanç bağlarımıza rağmen birbirimizle hasım haline geldik diye konuşmaya başlamamız lazım. Ama üst perteden bir tavır sergilemeye kalkarsak meseleleri çözemeyiz. Tabii bütün meselelerimiz bununla bitmiyor. Karşılaştığımız bazı konulara da birer cümleyle temas edip bu toplantımızı kapatmak istiyorum. Bazı yerlerden özellikle mesajlar geliyor sıkıntıdayız diye. Mesela Trakya bölgesinde yaşanan su sıkıntısı endişe verici boyutlara ulaştığı söyleniyor. Yağmur uzun zamandır yağmıyor. Yağmur yağmadığı için çiftçi perişan. İktidar İstanbul kanalı peşinde koşacağına ben nasıl olur da Trakya çiftçisinin elinden tutarım, onun problemlerini nasıl çözerim diye bir çabanın içine girmeli. Öbür taraftan Yunanistan'la yaşanan gerginlikten dolayı her sınır vilayetinde bu yaşanır. Edirne ciddi bir problemle karşı karşıya. Çünkü Edirne bizim sınır, sınır komşumuz. Türkiye'de o bölgede yaşayan Yunanlılar da Bulgarlar da hafta sonlarında, belli zamanlarda alışveriş yapabilmek için Türkiye'ye geliyorlar. Bu da oradaki esnafı canlandırıyor. E şimdi bu gerginlik sonunda elbette bunlar da maalesef zayıfladı. Hatta bir ara bütünüyle durdu. Zannediyorum ki son gelişmelerde birkaç adım atılıyor. Öbür taraftan Mağdur olan vatandaşlarımız var. Çeşitli iddialarla, ithamlarla bu arkadaşlar memuriyetten uzaklaştırılmış. Mahkemeye gitmişler. Mahkemelerini kazanmışlar. Beraat etmişler ama göreve dönemiyorlar. Bunun mantığı yok muhterem arkadaşlar. Beraat etmiş bir insanı hakkını vermemek hakikaten zulümdür. Onun için iktidarın bu konuda da acil bir adım atması gerektiğine inanıyorum. Öbür taraftan maalesef Van'da da bir takım endişe verici gelişmeler meydana geldi. İşkence iddiaları ortaya atıldı. Bunların üzerine gidilmesi icap eder. Muhterem arkadaşlar, hiçbir ülkede devlet yanlış yapanlar da olsa onlara karşı zul, zulme tevessül edemez. İşkence bir insanlık suçudur. Varsa mutlaka önlenmeli. Yok, bu sadece bir iddiaysa o zaman da bu iddianın olmadığı bütün millete gösterilmelidir, anlatılmalıdır. İşkence iddiaları bir ülke için en büyük utanç vesilesidir. Bunu kimse unutmasın. Muhterem arkadaşlarım, ben bu sözlerle basın toplantımızı sona erdiriyorum. Varsa sorularınız cevap vermeye çalışacağım. Yoksa teşekkür ediyorum. Evet. Hepinize teşekkür ediyor. Hayırlı günler diliyorum.